Geldi beni çağırdı, dedi ki ya dedi muhtar seni çağırdı, orada seni çağırdı. Bana birer tütün getirseydin, bir kilo çay getirseydin, bir çay getirseydin. Ha.
Tamam, ya bunu soğum olabilir.
Tamam,
Erzincan Sobacılar sitesinde mangal ve semaver üzerine satış yapıyoruz. Bu seneki yaz sezonunda mangal satışlarımız iyiydi. Batı'da olan orman yangınları pek fazla etkilemedi bizi. Çünkü bizim burada mesire alanları belli. Oraya giden insanlar da ister istemez mangaldı, semaverdi tercih edip alıyorlar. Bir de bizim buraya özgü mangallarımız var. Onların da tutulduğu için satışı çok iyi. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık bu sene. Genelde iyiydi satışlarımız bu sene mangal ve semaver üzerine düşünürsek.
Fiyatlar nasıldı?
Fiyatlarımız 500 liradan başlıyor mangallar. 2500 liraya kadar boyutuna göre değişen mangal ürünlerimiz var. Semaverlerimiz de yine 400 liradan başlıyor litre olarak aşağı yukarı 1500 liraya kadar çıkan semaver çeşidimiz var. O şekilde litresine göre vatandaş ailesinin kalabalık durumuna göre alıyor.